Mahya'nın bu bölümünde konuğumuz Doktor Mesut Bostan, Marmara Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi sizin bu Yeşilçam sineması üzerine yazdığınız tezde bir bölümde şöyle diyorsunuz. Türkiye'de popüler sinema, popüler sinemayla kastımız Yeşilçam sineması. Bunun gelişimi ekonomik olarak devletten ve büyük sermayeden bağımsız gerçekleşiyor. Bu bir özelliği. Buna bağlı belki başka bir nitelik de sıradan insanın hikayesi merkeze yerleşiyor. Hikayenin merkezinde biz sıradan insanı görüyoruz. Evet. Ve şehirli yoksulların modern hayatın tehlikelerine karşı sırtlarını bir tür mahalle dayanışmasına dayadıklarını görüyoruz. Yani bu nitelikler alt alta konunca böyle halkçı, halkın içinden <laughs> adeta doğmuş bir sinema gibi ki Yeşilçam emekçileri denen insanlar da böyle insanlar çoğunlukla. Şimdi mesela bu tespitlerden hareketle Yeşilçam sinemasına bakınca halkın yani dini yaşantısı, ibadet hayatı, Ramazan'ının da bu sinemada temsil edilmesini bekliyor okur.
Bugün bekliyoruz, evet.
Bugün bekliyoruz.
Evet.
Ha, tabii bugün bekliyoruz. Anakronik bir şey de söylemeyelim. Bugün bekliyoruz bunu. Bunun temsiliyle alakalı ama sorunlar da görüyoruz. Bazı yer yer eleştiriler yapılıyor. Bunu, çünkü çok katmanlı ve çok yönlü bir mesele bu. Eleştirirken de biraz dikkatli eleştirmek lazım. Bu temsille alakalı veya temsilin yetersizliğiyle alakalı, yani sinemanın halkçı olması ama halkın dini hayatını ve ibadetlerinin yeterince temsil edilmemesi arasındaki mesafeye dair neler söylersiniz? Biraz giriş uzun oldu ama hadi özetlemeye çalıştım yani meramımı.
Yok estağfurullah. Gayet güzel bir giriş oldu.
Evet.
Aslında şöyle, yani o metin tabii şu an düşününce biraz böyle Halit Refiğ'in mesela söylediklerinin işte o ulusal sinema kavgasında çizdiği çerçevenin falan etkisinde olduğunu fark ettim.
Evet.
Biraz o tabii o söylem, oradaki ulusal sinema tartışması, onların şeyi çok güçlü. Etkilenmemek elde değil. Hani bugün biraz daha bu tür yorumları biraz tasihe tabi tutmak gerekiyor gibi geldi şu an.
Bir öz eleştiri olarak söylemem gerekirse.
Evet, evet.
Tabii orada şey, yani devletten ve büyük sermayeden bağımsız olması tam bir bağımsızlık değil. Çünkü özellikle yine Metin Erksan'ın söylediği bir söz var. Yani Türk sinemasında sansürden bahsetmeden hiçbir konu konuşulamaz diye. Dolayısıyla da geçen günlerde Muhammed Sağlam adlı bir akademisyen arkadaşımız var. Onun bir yine peygamber temsiliyle ilgili Türk sinemasında ve sinemada genel olarak bir kitabı yayınlandı. Orada mesela bu sansür belgelerinden işte ilgili konularla ilgili böyle bir pasaj vardı. O dikkatimi çektiği için tekrar ben de baktım. Gerçekten şimdi bu sansür defterlerinden derlenmiş 3 ciltlik geniş bir metin hazırlandı. Dolayısıyla o metin biraz metin incelendiğinde şeyi görebiliyorsunuz. Yani sansür kurulu var. Orada çeşitli devlet kurumlarından gelen üyeler var. Ama onların ortaklaştıkları bir bürokratik bir zihniyet var. Bu zihniyetin topluma, siyasete, kültüre dair belirli eğilimleri var. Ve bu sansür kurulu kurulduğundan kaldırılmasına kadar aslında Türk sinemasının üzerinde çok ciddi bir etkiye sahip.
Ne zaman kaldırılmış acaba?
Yani 80'lerin sonu 90'larda kaldırılıyor yani yanlış hatırlamıyorsam. 80'lerin ortasında da olabilir. Yanlış bir şey söylemeyeyim. Ama o da zaten hani kaldırılması ne anlama geliyor, ne zaman kaldırılıyor onu da düşünmek lazım. Biraz Türk sineması Türkiye'de 50'li, 60'lı, 70'li yıllarda çok önemli bir kültürel ortam ifade ediyor. O önemi kaybettikten sonra artık
Kendi kendini kaldırmış oldu yani.
tabii yani o sansürün de bir gereği kalmadığında zaten kaldırılıyor.
Evet.
Yani sinema bir anlamda kültürel işlevini 90'lı yıllardan itibaren özel kanalların kurulmasıyla ve daha rekabetçi, daha halkın taleplerine açık bir televizyon ortamının ortaya çıkmasıyla televizyona devretmiş oldu aslında o kültürel işlevini. Yani o noktaya kadar sansür aslında Türk sinemasını çok ciddi anlamda belirlemiştir.
Şöyle diyebiliyor muyuz? Bu sansür bu şekilde çalışmasaydı bu dinin ve ibadetin, diyelim ki orucun, iftarın temsilleri, ezanın falan sinemadaki temsilleri daha kolay aslında veya daha sık biçimde karşımıza çıkabilecekti diyebiliyor muyuz? Yani yönetmen eğilimi bakımından da, izleyici beklentisi bakımından da bu doğru bir şey mi?
Şimdi orada hani sizin söylediğiniz, benden aktardığınız aslında bir şey var. Biraz hani insan kaynağı olarak da hani biraz halka yakın insanlardı gibi bir söylem.
Hani kahvelerde figüranlar kahvelerden çağrılıyor.
Tabii yani
Yönetmene erişebiliyoruz.
tabii Bülent Orhan kahvelerde yazmıştır bütün senaryolarını.
Mesela evet.
Ama Bülent Orhan da sonuçta Türkiye'de hani Cumhuriyet'in yetiştirdiği kuşağın üyesidir. Ve aslında Yani uzunca bir süre, belki 70'li yıllara kadar sinemada etkin olan, yani yönetmen, yapımcı, işte senarist, etkin olan figürlerin hepsi aslında şehirli orta sınıf, yine Cumhuriyet'in okullarında yetişmiş ve o oradaki yani Cumhuriyet'in temel aldığı, hakim kılmaya çalıştığı zihniyeti benimseyen insanlar. Dolayısıyla bu yani aslında 1960'ların ortalarından itibaren mesela Yücel Çakmaklı gibi daha hani taşradan gerçek manada nasıl diyelim o işte seçkin tabakasının dışından gelen insanlar ilk defa sinemaya girmeye başlıyorlar. Ama özellikle 70'e kadar denebilir bu. Yani insan kaynağı olarak da çok dar bir çevreden bahsediyoruz. Lütfü Akad'ın mesela ilk 30'lu yaşlarında ilk filmini çekmek için Adapazarı'na çıkıyor. İstanbul'dan ilk çıkışı adamın. Yani bu birçok kişi için böyledir yani. Dolayısıyla yani bir tür şey var. Yani nasıl diyelim? Aslında Türkiye'de edebiyatı, işte resmi, müziği, diğer sanatları icra eden toplum kesimiyle aslında sinemayı icra eden toplum kesimi özellikle 70'li yıllara kadar çok çok özdeştir yani.
Çakışıyor. Özdeş çakışıyor.
Ama şöyle bir farklılığı var sinemanın. Devletin doğrudan müdahalesi ve yönlendirmesi olmuyor 90'lı yıllara kadar. Yani Kültür Bakanlığı'nın desteklerinin söz konusu olduğu 90'lara kadar.
90'lı yıllarda da zaten sansür kurulu kalkmış oldu.
Tabii tabii orada artık sinema başka bir şey haline gelmiş oluyor. Sinema geniş toplum kesimlerinin dikkatinden yani kültürel olarak onları çok etkileyen, etkileşim içinde oldukları bir sinemadan çıkıldığı bir ortamda zaten o ortam da birazcık şeyle sağlanıyor. Nasıl diyelim, işte Kültür Bakanlığı'nın destekleri, işte ya yurt dışı destekleri vesaire artık nasıl diyelim gişeye, seyirci talebine bağlı olmayan bir sinema mümkün hale geldiğinde zaten başka bir yani zaten o biraz devletin artık doğrudan müdahalesiyle, katkısıyla diyelim bir sinema oluşmuş oluyor. Ama onun öncesinde devletin hani doğrudan bir yönlendirmesi yok. Daha çok sınırlama yönünde ve o sınırlama da çok ciddi bir etki aslında. Dolayısıyla
Yani o sınırlamayı ben bildiğim için zaten senaryo ona göre yazacağım.
tabii. Tabii tabii tabii.
Mesela o sansür defterleriyle alakalı meselede sizinle bir ara konuşurken işte türbe ezan gösterilmesiyle alakalı bir husus vardı.
Tabii. Tabii tabii.
Nasıldı o?
Tabii yani şöyle 50'li yıllarda geliştirilen bir söylem sinema eleştirmenleri tarafından. Yani Türk sinemasının daha sonra o dönem Yeşilçam sineması denmeye başlıyor yavaş yavaş. Yani bu daha nötr, daha hani Bir kavramken 50'lerde, 60'larda artık Yeşilçam sineması tabiri aslında böyle biraz neredeyse tabii hafif değil, bayağı bir küçümseme ifade eden bir tabir.
Hafif küçüm yani evet.
Hatta Metin Erksan, Lütfi Akad Yeşilçam sineması tabirini kabul etmezler. Çok tabii yani yok, Türk sinemasına Yeşilçam sineması denmesinden de hoşlanmıyorlar.
Oraya ait değiliz. Hoşlanmıyorlar.
Reddediyorlar bunu. Çünkü oradaki aşağılamayı reddediyorlar bir anlamda. Ama dediğim gibi 50'li yıllarda mesela Yeşilçam sineması ile ilgili o olumsuz söylem, hani bugün Türk dizilerine yönelik bir olumsuz bir söylem var ya, benzer bir söylem aslında. Belki onun reenkarne olmuş hali bugünkü Türk dizileriyle ilgili söylem. Ve onun oluşmasında mesela çok temel şeylerden biri, çok tekrar eden şeylerden biri işte bu filmlerde bir yandan mesela işte cinsellik vesaire falan gibi şeyler hani bir tür eleştiri konusu edilirken diğer taraftan da işte türbe, mezarlık, ezan üçlemesi üzerinden halkın işte dini duygularını tırnak içerisinde sömüren filmler diye bahsedilir bunlardan. Temel eleştiri noktalarından biri odur mesela. Dolayısıyla hani Yeşilçam'a yönelik bu olumsuz söylem ilginç bir şekilde şöyle farklı okuryazar kitlelerinde, farklı aydın kitlelerinde farklı yönleriyle sanki şeyi okuduğumuzda mesela 60'lı yıllarda farklı ideolojik siyasi çizgideki aydınların Yeşilçam'la ilgili eleştirilerini okuduğumuzda aynı sinemadan mı bahsediyorlar? Yani bir sinema aynı anda nasıl hem cinsellik, işte düşkünlük, sefahat ifade eder ve aynı zamanda nasıl işte dini sömürüyü vesaireyi tırnak içerisinde.
Aynı zamanda nasıl Mısır etkisinde olur?
Tabii.
Aynı zamanda falan değil mi? Bir sürü böyle aslında farklı lensler kullanılmış.
Tabii yani herkes farklı içeriklerle aynı söylemde buluşmuş gibi bir durum söz konusu oluyor.
Evet. Şimdi çok minik bir aramız var. Bir arşivden bir eser dinleyeceğiz. Rahmi Bey'in bir bestesi bu. Gül Hazin, Sümbül Perişan, Bağı Zar'ın Şevki Yok. Sami Toker'in sesinden sonra kaldığımız yerden hocam devam edeceğiz.
Gül hazin sümbül perişan, bağ zarın şevki yok. Derdnak olmuş hezarın, namekarın şevki yok. Derdnak olmuş hezarın, namekarın şevki yok. Başka bir aletle çalar cuybarın şevki yok. Ah eder inler nesimi, bir kararın şevki yok. Geldi ama neyleyim sensiz baharın şevki yok.
Yeşilçam sinemasında bu klasik Türk müziğinin temsili hakkında da ayrıca konuşulabilir. <laughs> Şimdi dinlerken bir yandan da onu düşündüm.
Evet, kesinlikle.
Ona da zaten değiniyorsunuz çalışmada.
Evet.
O da ayrı bir bahis.
Tabii.
Sansürle veya eleştirmenlerin işte biraz önceki türbe, ezan ya da cinsellikle alakalı meselelerde olduğu gibi eleştirilerine aslında konu olan bir şey.
Tabii.
Bu oruç ve Ramazan temsilleriyle alakalı neler söyleyebiliriz? Tamam yani işte Yeşilçam sinemasında belli kısıtlar ve yönetmenler kendisini frenliyor. Zaten sansür kurulu bunu yapıyor falan. Ama giderek bu şeyden sonra 90'lardan sonra bu tür temsillerin arttığını söyleyebilir miyiz? Bu temsiller yerinde mi? Çarpık mı? Neler söylenebilir?
Yani aslında bu Ramazan'ın, orucun hani bir şekilde sinemada, televizyonda yani temsil edilmeye başlanması yoğunluklu olarak sanırım 2000 sonrası gerçekleşmeye başladı. Diziler üzerinden gerçekleşmeye başladı. Bu da aslında çok temel, hani biz sinemayla, Türk sinemasıyla Türk dizileri arasında genelde ben de yani bir tür süreklilik ilişkisi olduğunu söylerim. Böyle de bir genel bir kanaat var. Ama şeyi de çok göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani iki ayrı mecra bunlar. Yani sinema sonuç içerisinde bir film yapıyorsunuz ve o filmi gösterim takvimi değişebiliyor, şey olabiliyor. Yani yılın belirli bir dönemine has olmuyor hiçbir zaman bir film.
İşte bilet alıyorsunuz, sinema salonuna gidiyorsunuz.
Tabii. Tabii. Ama mesela
Toplumun çoğunun gitmediği bir yer burası.
diziler bütün bir seneye yayıldığı için o senenin ve hayatın ritmini tutmak zorundalar.
Evet.
Dolayısıyla da Ramazan bir şekilde gündeme giriyor. Yani özellikle dini bir vurguyla olmasa bile çok hani ana akım diyebileceğimiz dizilerde bile özellikle 2000 sonrası hani Ramazan'ın, orucun bir şekilde mevzu bahis edildiğini görüyoruz. Bu tabii olumlu bir şey. Yani aslında dizilerin birazcık kültürel açıdan daha nasıl diyelim gündelik hayatla daha iç içe, gündelik hayatla daha senkronik denebilecek yapımlar olmasını özelliğini gösteriyor. Yani sinema biraz daha şey, yani hayatla ilişkisi o kadar senkronik değil gündelik hayatla. Bir taraftan da tabii şey var, yani özellikle mesela sinemada İftarlık Gazoz diye bir film var mesela.
Evet.
Hani bu Ramazan'ın, orucun belki ilk, tabii Yüksel Aksu'nun çok güzel bir film.
Yüksel Aksu'nun filmi.
Yani Ramazan'ın, orucun bu kadar hani bir film boyutunda işlendiği belki de nadir örneklerden biri. O bile hani 2000 sonrası gerçekleşen bir şey. Dolayısıyla birazcık böyle şey de denebilir. Hani Ramazan'ın, orucun artık bir kültürün bir parçası olarak görüldüğü, doğrudan nasıl diyelim bütün hayatı örgütleyen bir şey veya çok işte İslami bir iddiadan çok hani daha kültürel bir şey olarak algılanmaya başladığını da söyleyebiliriz. Dizilerdeki temsil de belki bununla ilişkili düşünülebilir.
Evet.
Yani o yüzden şimdi bir temsilin yani olup olmaması, daha doğrusu olması her zaman olumlu da olmayabilir. Ben yakın zamanda bu konuyu düşünürken biraz şu aklıma geldi hep. Yani mesela işte 80'li 90'lı yıllarda benim çocukluğumun, gençliğimin geçtiği yıllarda mesela Ramazan'ın hayatta çok ciddi bir ağırlığı olduğunu, orucun çok ciddi bir ağırlığı olduğunu hatırlıyorum. Ama mesela şeydi işte iftar sonrası, teravih sonrası işte akşamları, Ramazan akşamları daha şenlikli geçerdi. Daha böyle insanlarda bir eğlence, şenlik beklentisi, bayram havası, her akşam bir bayram havasına geçerdi mesela. Bunu biraz şeye benzetiyorum. Bu işte Osmanlı devri mesela ilk sinemanın geldiği dönemlerde bir anekdot var. O anekdot da şöyle bir şey. Aslında ben başka bir şey için genelde anlatırım bunu ama bu buraya da uyuyor bence. İşte ilk defa Galata'da bir yerde gösterim yapılıyor. Bir sene sonra aynı sinemacı alıyor sinematografını. Şeyde Fatih'te işte tabii Ramazan'da Ramazan eğlencelerinin olduğu Karagöz perdesinde, normalde Karagöz izlenen bir kahvede Karagöz perdesine yansıtarak orada Ramazan eğlencesi için gelmiş insanlara ilk film gösterimini yapıyor.
Ramazan'la gösteriyor değil mi?
Dolayısıyla ve bir Osmanlı münevveri o dönemde medeniyetin son icadı geldi işte Karagöz sahnesine, işte taburelere, fesli, şalvarlı adamlar oturup izliyorlar diye bunu böyle birazcık da istihzayla anlatıyor.
Evet. Evet. İstihzayla. Evet.
Halbuki orada yani bir tür kültürel süreklilik de var. Yani sinema, hani bizim Ahmet Uluçay çok sevdiğimiz bir yönetmendir, hep şey der. Yani Amerikalılar icat etmeseydi ben icat ederdim sinemayı. İşte gerçekten bizim toplumumuzda hani sinema icat olmasaydı hani batılı işte mucitler tarafından biz icat edermişiz yani. O kadar bizden gibi bir taraftan. Evet. Dolayısıyla bu Ramazan eğlenceleriyle bu tür bir ilişkisi sinemanın, televizyonun Türkiye'de vardı. Ama şimdi bugün biraz şey diye bakıyoruz. Hani sinemada, televizyonda hani işte dini temsiller olsun, oruç, Ramazan temsil edilsin diye bakıyoruz. Belki biraz şey gibi hissediyorum ben. Biraz şahsi bir yorumum olacak bu. Ya bugün mesela Ramazan'ın ağırlığını hayatımızda, gündelik hayatımızda belki o kadar hissedemediğimiz için akşamları ayrıca Ramazan hissiyatını
Evet. Hissedenleri izliyoruz.
hissedenleri, başkalarının hissetmiş, geçmişte nasıl hissedilmiş onu izliyoruz.
<laughs> Başkayı nasıl hissetmişler onu izliyor. Evet.
Yani böyle bir talep belki de Yani gündelik hayatta dinin kapladığı alanla ilgili belki bir sorunsala da işaret ediyor olabilir.
Bence de öyle. Üzerine düşünülmesi gereken önemli şey. Yani genelde zaten bu temsillerle temsillerin neye hizmet ettiği ve aslında neyin yokluğunu doldurmak üzere orada çalıştığı falan konusu bayağı ilginç bir konu.
Tabii.
Bu da tam bence çalışılacak, üzerine düşünülecek bir konu.
Tabii, kesinlikle.
Biraz önceki konuyla alakalı şimdi şöyle bir anekdot hatırladım ben. Yani Ramazan'da sadece sinema değil, tiyatro da öyle. 1907'de not almıştım. Ona baktım. 1907'de İkdam gazetesinde Ramazan'da tiyatro eseri ve işte sahne reklamlarının sayısı 100'ün üzerinde, 110 falan. Yani böyle her güne işte 4 tane falan, 3 tane, 4 tane şey düşüyor. Sair zamanlarda aynı gazetede tiyatro ve kumpanya reklamları 15'e falan düşüyor. Yani dolayısıyla aslında Ramazan şöyle düşünmek lazım. Bugün belki onu tam olarak göremiyoruz. Yani dini içeriğin coştuğu, dini içerikteki medyanın daha çok revaç bulduğu bir ay gibi ama Osmanlı böyle yaklaşmamış. Her tür gösteriyi izlemiş.
Tabii.
Yani herhalde muhtemelen o izledikleri sinematografta izledikleri şeyde filmde sıradan bir Ramazan şeyi sahnesi değildi yani.
Tabii. Kesinlikle tabii o hani trenin gara gelişi tarzı, atraksiyon sineması diyebileceğimiz erken örnekler o tarz şeyler oluyor genelde.
Evet, evet, evet. Evet. Peki bu Çağrı filmindeki birkaç temsil var. Onları çok başarılı buluyoruz ve her seferinde olaya katılabiliyoruz.
Evet.
Onlar hakkında neler? Mesela o mescitteki temsil, işte Kabe'nin etrafındaki o işte tavaf temsili falan 70'lerden kalma bir film ama bu temsil hakkında neler söyleyebilirsin?
Kesinlikle Çağrı aslında bir yandan bir mücahede filmi, mücadele filmi de denebilir. Ve mesela 80'li 90'lı yıllarda, 90'lı yıllarda, 2000'li yıllarda aslında her gün Ramazan'da neredeyse parça parça da yayınlanırdı.
Evet.
Farklı vesilelerle yayınlanan bir filmdi. Yani bugün mesela yani yakın zamanda Çağrı tekrar bir restore edildi. Sinemada gösterime girdi. Yani gösterim sayıları yanlış hatırlamıyorsam çok düşüktü yani. Hani Çağrı gibi bir filmin Türkiye'de özellikle bizim kuşağımız için yani hiç kimsenin bigane kalamadığı, herkesin izlediği, şöyle ya da böyle aşina olduğu bir filmken bugün artık Belki yeni kuşakların çok da ilgisini çekmeyen bir film haline geldi. Onun yerine hani kültürel trendlere bakmak gerekiyor. Yani biraz aslında Türk sineması da hep şeydi ya. Yani bir taşradan şehre gelmek, bir mücadele tarafı var aslında o işinde.
Evet. Evet.
Hani modernleşme tarafı olduğu gibi. Şimdi Çağrı da o açıdan Türk sinemasının o dönemki geçmişteki geleneksel Türk sinemasıyla uyumlu bir film. Ama bugün mesela daha şey film, yani nasıl diyelim, İslami, dini bir tema söz konusu olduğunda daha tasavvufi filmler. Yani sanki işte tabii yani tabiri caizse mesela hani küçük cihattan artık büyük cihada geçmişiz gibi.
Bu TRT'nin dizileri var mesela. Yunus Emre.
Daha içsel, daha nasıl diyelim, daha nefisle mücadele ve mücahede üzerine kurulu anlatılar mesela revaç buluyor gibi görüyorum ben.
Bu tür dizilerden mesela hatırladığımız var mı?
Tabii Yunus Emre'yi mesela TRT sağ olsun, yani her sene aslında bir Ramazan dizisi yayınlıyorlar ve onu oturup izliyoruz. Normalde hani benim çocukluğumda böyle bir gelenek yoktu ama biz çocuklarımızla birazcık da dediğim gibi hani Ramazan hissiyatını en azından akşamları hissedelim, hatırlayalım. Yani bir tür belki nostaljik bir kültürel işlevle belki onlara başvuruyoruz tabii.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani şöyle bir çok küçük bir özetle aslında biz 1950'lerden itibaren 70'ler 80'ler boyunca Yeşilçam'da üretilmiş olan sinemanın bir yanıyla halkçı ama bir yanıyla da kendisini frenleyen, kısıtlayan bir tutum içinde olduğunu görüyoruz.
Tabii. Tabii yani Hazretli filmler var mesela.
Hazretli filmler diye adlandırılan çok ilginç de bir şey adlandırma.
Tabii tabii. Tabii.
60'larda ama o Rabialar 50'lerde falan
50'lerden bile başlıyor yani, erken örnekleri var ama 60'lı 70'li yıllar asıl yoğun olduğu dönem. Yani aslında toplumun çok ciddi bir şey talebi var. Yani bu tür metinlere talebi var. Dolayısıyla orada yapımcının vesairenin de bu konulara eğilme isteği var muhtemelen. Ama tabii belirli yani oyunun şartlarını birazcık da devlet belirliyor. O dönemki bürokratik zihniyet belirliyor.
belirliyor. Evet, evet.
Dolayısıyla da hatta burada şey eleştirisi de çok, yani mesela o sansür defterlerine Diyanet İşleri üyesinin genelde eleştirdiği, işte tahsiye tabi tuttuğu örnekler de çok. Hatta zaten Türkiye'de hani biraz böyle milli sinema, hani 70'li yıllarda milli sinema akımı ortaya çıktı. Yani onun ortaya çıkmasının sebeplerinden biri de Önemli bir tanesi de aslında Hazretli filmlerdir. Yani Hazretli filmleri işte bu Yeşilçam tırnak içerisinde Yeşilçamcılar yapıyorlar, ediyorlar. Biraz da yalan yanlış yaptıklarını düşünüyor tabii yeni gelen işte muhafazakar, mütedeyyin, milliyetçi entelektüeller, aydınlar.
Kurullar.
Onlar o yüzden hani bunu biz yapmalıyız diyerek yola çıkıyorlar. Yani orada da aslında bir şey var. Hani nasıl diyelim? Bugün de belki benzer şeyler yani biraz şöyle oluyor. Yani işte Muhteşem Yüzyıl yapılıyor. Ondan sonra hani Diriliş Ertuğrul ve diğer diziler yapılıyor. Yani birazcık da sinema alanı kendi şeyine bırakıldığında aslında halkın talepleri, halkın beklentileri doğrultusunda bunlar da ortaya çıkıyor. Orada tabii devletin, bürokratik zihniyetin çok ciddi bir sınırlandırması söz konusu oluyor.
Evet, evet, evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim tekrar.
Ayaklarına sağlık Mesut Bostan hocam. Yeşilçam biraz dinin temsili, biraz ibadetlerin ve Ramazan'ın orucun temsili hakkında konuşmaya çalıştık. Evet, Mahya'nın bu bölümünde Ramazan sinema, oruç sinema, dinin temsili ve sinema ilişkisi üzerinde durduk. Yeni bölümlerde yeni konu ve konuklarla karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Hoşçakalın.